Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Dün E C B ve Lagarde'ın açıklamalarından sonra şahin tutumlar şimdilik Euro dolar paritesinde güçlü bir duruşla birlikte Euro'yu bir on dört seviyelerinin üzerine çıkardı. Bugün itibariyle A B D tarafında tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlarda beklentiler üzerinde gelebilecek seviyelerle birlikte dolar güçlenirse bir miktar kar satışları gelebilir ve bir on dört altmış beş kırılacak olursa aşağı yönlü tekrar geri çekilmelerde bir on üç doksan dört ve bir on üç altmış sekizi takip edebiliriz. E, fakat dolar tarafında da zayıf gelebilecek verilerle birlikte E C B'nin şahinliği bir miktar daha pozitif baskılanabilir. Yükselişlerde de bir on beş on yedi ve bir on beş seksen beşi takip edebiliriz. İngiltere tarafında bakacak olursak bu hafta itibariyle pozitif gelen P M I verileri ve olumlu gelen inşaat sektörüne rağmen İngiltere tarafı bugün itibariyle dolar karşısında bir miktar kan kaybına uğradığını söyleyebiliriz. Şimdilik bir otuz beş doksan altı direnç seviyesinin biraz aşağısında fiyatlanmakla birlikte kar satışları gelmeye devam ederse bir otuz dört otuz üçü takip edebiliriz. Fakat bir otuz beş doksan altının üzerinde kalıcılık devam ederse de bir otuz yedi otuz ikiyi takip ediyor olacağız. Türk lirası tarafında enflasyon baskılarıyla birlikte on üç altmış seviyelerine yaklaşan Türk lirası on üç elli dokuz direncinin üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda on üç doksan üç ve on dört yirmi dört seviyesini takip edebiliriz. Kar satışları gelip bir miktar on üç kırk beş desteği kırılacak olursa da on üç yirmi ve on iki doksan altı seviyelerini izliyor olacağız. Altın tarafına bakacak olursak bu hafta itibariyle doların zayıflığıyla birlikte bin sekiz yüzlerin üzerinde tutunsa da dün itibariyle E C B ve İngiltere tarafından gelen şahin açıklamalarla sıkılaşma haberleriyle birlikte baskılanıp tekrar bir bin sekiz yüzlerin aşağısına sarktı. Fakat bugün bin sekiz yüz on seviyelerinin üzerine taşındık. bin sekiz yüz on bir direncinin üzerinde kalıcılık devam edecek olursa bin sekiz yüz yirmi yedi ve bin sekiz yüz otuz üç seviyelerini takip edebiliriz. Fakat güçlü gelebilecek A B D verileriyle birlikte dolar tarafında güçlenme olursa da bin sekiz yüz üç, bin yedi yüz doksan beş ve bin yedi yüz seksen altı desteklerini takip ediyor olacağız. Petrol tarafına bakacak olursak genel itibariyle dünyada Avrupa ülkeleri ve diğer ülkelerdeki kısıtlamaların biraz daha gevşetilmesi ve arz tarafındaki soğuklarla, özellikle A B D ve Kanada tarafındaki soğuklarla birlikte arz tarafındaki sıkıntılar şimdilik talebin ağır basmasına yol açtı ve doksan bir doksan direncini kırdık. doksan bir doksan seviyesinin üzerinde kalıcılık devam ederse doksan üç yetmiş dört ve doksan beş altmış iki seviyelerini ham petrolde takip edebiliriz. E, kar satışlarıyla birlikte doksan bir doksan kırılacak olursa aşağı yönlü doksan sıfır dört ve seksen sekiz yetmişi takip ediyor olacağız. Gelişmiş ülkelerdeki tahvil getirilerindeki yükseklikle birlikte bugün itibariyle Almanya tarafında inşaat tarafı P M I'yi beklentiler üzerinde gelmesine rağmen şimdilik geri çekilmeler ağır basıyor ve on beş bin yüz altmış desteğine yaklaştık. on beş bin yüz altmış desteği kırılacak olursa aşağı yönlü geri çekilmelerde on dört bin dokuz yüz yetmiş beşi ve on dört bin dört yüz beş seviyelerini takip edebiliriz. on beş bin yüz altmışın üzerinde kalıcılık sağlanırsa da on beş bin altı yüz beş direncine doğru ataklar gözlemleniyor olabilir. Son olarak kripto paralarda dün itibariyle bir miktar geri çekildikten sonra bugüne tekrar risk iştahının toparlanması ile birlikte alıcılı ataklarla geri dönüş yapan Bitcoin otuz sekiz bin yedi yüz yirmi direncini kıracak olursa kırk bin ve kırk üç bin dokuz yüz yirmiyi takip edebiliriz. Tekrar geri çekilmelerde otuz altı bin desteği aşağı yönlü kırılacak olursa da otuz üç bin iki yüz doksan ve yirmi dokuz bin destek seviyelerini takip edebiliriz. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.